Bu hırkanın yapılışını öğrenmek isteyen herkese merhaba. Basit şekilde hırkamızın nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağım. İlmek sayılarını da ayrıca açıklamada yazacağım. Oradan da bakarak ilerleyebilirsiniz. Öncelikle şişimiz gördüğünüz gibi 7 numara. Şiş konusunda farklı çeşitlerde kullananlar var ama ben birazcık daha eskiciyim herhalde. Ben kadife ipte ilmekleri şu şekilde atıyorum. Halkamızı yapıyoruz. Sonrasında şimdi olabildiğince yavaş göstermeye çalışacağım ama şu ipimi salayım biraz. Şöyle kendi etrafında iki tur çevirip ilmeği oluşturuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan evet, şöyle 29 tane ilmeğimi tamamladım. Neden 29 diyecek olursanız ben bu hırkayı var olan bir hırkamdan ölçü alarak örneklendirdim. 29 ilmek tam denk geliyordu ölçüsüne. Ben de 29'da bıraktım. Şimdi gördüğünüz gibi örgümüz düz. Ben her zaman ilk ilmeği boş bırakırım. İlk sıramızı örüyorum. Gördüğünüz gibi. İlk sıramız bittikten sonra tekrar tersine yine hiçbir model koymadan, hiçbir işlem yapmadan ilk ilmeğimi gene boşa aldım. Bana annem öğretmişti. Eskiden örgüye ilk başladığım zamanlarda tabi bilmiyordum. İlk ilmeği de örmeye çalışıyordum. Sonra baktım annemin kenarları dümdüz oluyor. Benimkiler yamuk yantalak. O zaman söylemişti annem bana. İlk ilmeği örmeden alacaksın diye. Ben de nasıl uzar o zaman demiştim, yani yarım kalmaz mı? Uzar o uzar demişti bana. <laughs> Evet, uzuyormuş. Şimdi ben şöyle, evet, ikinci sırayı da İkinci sırayı da bitirdim. Sıra sayıları da önemli. Kesmeleri ona göre yapacağız çünkü. 2. Bakın. İkinci sırayı da ördük. Şimdi düzünü, yani hırkamızın düzünü örmeye devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sıradayım. 40 sıra ördükten sonra yakayı kesmeye başlayacağız. Ben bunu şimdi 40 sıra öreceğim. Sonrasında yaka kesmeyi tekrar göstereceğim. Evet, şöyle toplamda 39 sıra ördüm ve 40. sıradayım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dümdüz örgü. Şimdi şöyle bir durum var. Sol parçayı örerken buradan yaka oyuntusunu yaptım. O da buradan daraltmaya başladım demek oluyor. Ama şimdi de sağ parçayı örüyor olduğum için daraltmayı örgünün şöyle başından değil de sonundan yapacağım. Bu parçadayken örgünün şişimin başından daraltmayı yapıyordum. Ama şimdi diğer parçaya geçtiğim için şişimin sonundan daraltmayı yapacağım. Bu sol parçada daraltmayı yaparken, yani şişimin başından daraltmayı yaparken şöyle yaptım, göstereyim. İlk ilmeğimi yine aldım. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Sonra dördü ve beşi beraber aldım. Sonra 6, 7 devam ettim. Şimdi ise daraltmayı sondan yapacağım için şu 3 ilmeği bırakacağım. Bu 2 ilmeği birlikte öreceğim. Yani 3-5 ilmek kalana kadar öncelikle örgüme devam ediyorum. Dediğim gibi bu kenarlardaki 3 ilmek her zaman kalacak. Şurada gördüğünüz gibi şu hattı oluşturuyor o.
Bu iki ilmeği de beraber alıp buradan yaka oyuntusu için bir küçültmüş olacağım. Sonra 3 ilmeğimi normal örüyorum. Bu 41. sıra oluyor. 41. sırayı hiçbir işlem, dümdüz, herhangi bir azaltma yapmadan 41. sırayı dümdüz örüyorum. 41. sırayı dümdüz bitirdim. Şimdi 42. sıradayım. 42. sırada yine aynı şekilde son 5 kalana kadar örüyorum. Son 5 kaldığında 2 ilmeği bir alıyorum. 3 ilmeği de örüyorum. Gösterdiğim şekilde 46'ya kadar 2 sırada bir, yani 42. 44. ve 46. sırada daraltmamızı yapıyoruz. Sonrasında 46'dan sonra 4 sırada bir, yani 50, 54, 58, 62 ve 66. sıralarda daraltmamızı yaparak, bakın şuraya kadar daraltmamızı yaparak yaka oyuntusunu vermiş olacağız. Şimdi 79. sırayı öreceğim. 79. sırayı ördükten sonra, daha doğrusu sonuna geldikten sonra sonundan 3 tane kapatmam gerekiyor. Şu omuz düşüklüğünü verebilmek için. Şimdi bu son 3'ü kapatacağım. Şöyle bu şişimi arkadan, bu şişimi önden, yine bu şişimi arkadan, bunu önden, arkadan, önden. 81'i örelim. 81'in de sonunda <clears throat> bir ilmek kapatacağım. Bir ilmeğimi kapatıyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tek bir ilmek kaldı. Onu da şöyle çektik.
Arka parçayı 55 ilmek olarak başlıyoruz. Ön parçalarda olduğu gibi 85 sıra örüyoruz. Yani 85. sırada kapatıyoruz. Fakat yine bir omuz düşüklüğü vermek için 84. sırada 84. sıraya başlarken 5 tane ilmek kapatıyoruz. 84'ü örüyoruz sonuna kadar. Sonra sondan 5 ilmek daha kapatıyoruz. Ve ondan sonra 85. sırayı komple kapatma yaparak arka parçayı bitiriyoruz. Gelelim kollara. Ben bir tanesini bitirdim. Şimdi ikincisini yaparken de size şu lastik kısmını anlatacağım. Kolu 38 ilmek başlıyoruz. Hiçbir küçültme yapmadan 68 sıra örüyoruz. 69. sırayı öreceğimiz zaman şişimizi değiştiriyoruz ve ilmek sayılarını 30'a düşürüyoruz. Şimdi bunu göstereceğim. Kolu yine 7 numara şişimle örmüştüm. 68 sıra ördüm. Şu an 69. sıraya başlıyorum. 38 ilmeğim var ve 69. sırada bunu 30 ilmeğe düşüreceğim. Fakat bu şişten bu şişe geçeceğiz. Bu da 3,5 numara. Şimdi bu 38 ilmeği 30 ilmeğe düşürmek için ilk sıradan bir tanesini kapatıyorum. Sonra şöyle 1 2 3 4 örüyorum. 5.yi çift alıyorum. 1 2 3 4 örüyorum. 5.yi çift alıyorum. Sonuna kadar bu şekilde 4 tek, bir çift, 2 3 4 5. Ben şimdi bunu bitirip 30 ilmeğe düşüreceğim. Evet, ben sonuna kadar ördüm. İlk baştakini kapattım. Dördünü tek aldım. Beşincileri çift aldım. Dördünü tek aldım. 5 6'yı çift aldım. Bu şekilde kolu küçültmüş oldum. Şimdi yine 3,5 numara şişle bir ters bir düz devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi artık ince şişlerimle bir ters bir düz lastik öreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi lastiği de ince şişlerimle 15 sıra örüp 16. sırada kapatıyorum. Siz kendi zevkinize göre daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. Kol boyunuza göre yapabilirsiniz. İnce şişlerimle, 3,5 numara şişlerimle kolumun lastik kısmını örüyorum ve kolum da bitmiş oluyor. Şimdi bütün parçalarımız bitti. Hepsini şöyle koyalım. Kollara ördüğümüz bu lastiğin aynısını tek tek şimdi etek uçlarını öreceğiz. Önce bu parçaya lastik öreceğim. Sonra buna, sonra arkaya. Lastik örmek için de çeviriyorum. Etek ucunu ben lastiği yine ince şişimle öreceğim. Şöyle ilmeklerin altına denk gelen yerlerden yeniden ilmek çıkıyorum. Bakın, şunun altından, bunun altından bu şekilde Yeniden ilmek çıkıyorum. Ön parçamızı 29 ilmekten oluşturmuştuk. Burada yine 29 ilmek çıkıyoruz ve şimdi ince şişimizle bir ters bir düz lastik örgüye başlıyoruz. 4 sıra lastik ördüm. Şimdi 5. sırada kapatacağım. Hırkamızın kenarı için lastik öreceğiz. Bunun için de ilmek çıkartmamız gerekiyor. Çok basit. Bir tane doluyoruz. Ve bir ilmek çekiyoruz. İlmek çektiğimiz yerler şuralarda, bakın şöyle ikili sıralarımız var. Şurası. Buralardan ilmek çekiyoruz. Bir doladım. Bir çektim. Doluyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi kenar lastiğini örerken ilik açacağız. Ben ilk iliğimi yukarıdan göz kararı açıyorum. Şöyle şu gördüğümüz gibi ilk küçülttüğümüz yerin hemen biraz altından iliğimi açacağım. Şimdi ilik açacağım noktaya geldim. Şöyle bir ilmek kapatıyorum. Bir ilmek daha kapatıyorum. 2 ilmek kapatırsam ilik boşluğu yeterli olacak benim için. İlk iliğimi buraya açtım. Son iliğimi de alttan 3 ilmek bırakarak buraya açacağım. Ben bunu 3 düğmeli yapacağım için bu ikisinin ortasını bulmam lazım. Onu da ilkini göz kararı yaptığım için sayarak yapacağım. Buradan 3 öreceğim. 2 küçülteceğim.
Ve şu buradan da iki küçültmüştüm. Şu ilmeklerin ortasını bulacağım. 1, 2, 3, 4, bu ikisini kapatacağım. Kenar lastiğini yaparken ilmek çıktık. Bir sıra ördük lastiği. İkinci sırada şöyle ilikleri açtık. Şimdi üçüncü sırada iliklerin üstünü de kapatarak örmeye devam edeceğiz. Şurası ilik açtığımız boşluk. Biliyorsunuz iki tane kapatmıştık. Oraya yeniden normal örgüye başlarken attığımız gibi iki ilmek atıyoruz şişimize. Sonra örmeye, lastiğimizi örmeye devam ediyoruz. Bakın iliğimiz burada oluştu. Tüm parçaların etek ucuna lastiklerini ördük. Şimdi hepsini birleştireceğiz. Ben şöyle göstereyim. Ben önce omuzları birleştireceğim. Daha sonra şöyle altı açık bir şekilde kolları birleştireceğim. En sonda yanları birleştireceğim. Evet, bütün dikişler bitti. Şimdi son süslemelerini yapacağım.